Godox M L altmış Bicolor. Bunun en iyi YouTuber ışığı olduğunu söylüyorlar. Kelvin ayarı iki bin sekiz yüz ile altı bin beş yüz arasında değiştirilebilir şekilde. Böylece renk sıcaklığını da istediğiniz doygunlukta ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca parlaklık durumu da birden yüze kadar parlaklığı istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Gerçekten çok hassas çalışıyor. Ben kendim denedim bunu bizzat. Yıldırım, mum ışığı ya da şömine tarzı on bir farklı efekte sahip. O da tek tuşla bu şekilde tekrar sağlayabiliyorsunuz. Lambamıza bağlı olan kit N P F Sony serisi bataryaları kullanmak için geçerli. Bu kitin sayesinde iki tane batarya takarak ışığımızı dış mekanlarda da kullanabiliyoruz. Tabi bataryalar kutusundan çıkmıyor. Bilginiz olsun. Gerçekten bu yeni M L altmış iki serisi L E D olarak çok iyi çalışıyor. C R I değeri doksan altı, T L C I değeri de doksan yedi olarak belirlenmiş ve gerçek doğrulukta renk skalasını oluşturduğunu iddia ediyorlar. Yanında batarya bağlantı kiti, bir adet görmüş olduğunuz reflektör ve görmüş olduğunuz çanta ile beraber gelmektedir. Çantası da gerçekten çok sağlam ve düzgün duruyor. Çok da şık bir çanta, bilginiz olsun. Peki siz bu ürün hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Videoyu da beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Görüşmek üzere.